Merhaba, ben Doçent Doktor Anıl Demiröz. Cerrahpaşa Plastik Rekonstrüktif ve Estetik Cerrahi Anabilim Dalı'nda öğretim üyesi olarak görev yapmaktayım. Deprem serisinin bu videosunda sizlere yanık ve donma yaralanmalarından bahsedeceğim. Yanık, yakıcı bir etkenin etkisiyle doku hasarı olarak tanımlanabilir. Pek çok yanığa neden olan faktör mevcuttur. Haşlanma yanıkları, termal yanıklar, temas yanıkları, elektrik yanıkları, kimyasal yanıklar, sürtünme yanıkları ve radyasyon yanıkları mevcuttur. Bir yanık vakasında olay yerinde öncelikle travmaya müdahale edilmesi gerektiği unutulmamalıdır. Daha sonra yanığa yönelik olarak ilk yapılması gereken hastanın yakıcı ajandan uzaklaştırılarak yanmanın sonlandırılmasıdır. İlk 15 dakika içerisinde akan çeşme suyu altında 20 dakika tutularak yanma sürecini durdurmak önem taşır. Varsa ekstremitelerde bilezik, yüzük gibi takılar çıkarılmalıdır. Sıcak sıvı yanıklarında ıslanan tüm kıyafetlerin çıkarılması uygundur. Alev yanıklarında hastanın bölgeden uzaklaştırılması, %100 oksijen solutulması ve entübasyon ihtiyacının değerlendirilmesi gerekir. Elektrik yanıklarında elektrik akımının kesilmesi ve hastanın CPR ihtiyacı açısından değerlendirilmesi önemlidir. Kimyasal yanıklarda kimyasal maddenin temas yüzeyinden suyla yıkanarak uzaklaştırılması, nötralizan madde kullanılmaması önemlidir. Bütün bunlar yapıldıktan sonra hastaya acil şartlarında bir damar yolu açılmalı ve en uygun sıvı olarak da laktatlı ringerle hidrasyona başlanması gerekmektedir. Yanık değerlendirmesinde şiddeti belirlemek önemlidir. Şiddeti belirleyen genişlik, derinlik ve yanığın bölgesidir. Öncelikle hasta tamamen soyulmalı ve tüm vücudu değerlendirilmelidir. Yanık yarasında klinik ilk değerlendirme her zaman doğru olmayabilir. Kesin karar verebilmek için ilerleyici hasarın sonlanacağı 24-48 saati beklemeli ve ardışık muayeneler yapılmalıdır. Genişliği belirlemek amacıyla vücut alan yüzdesi hesaplanır. Bunun için yetişkinlerde kabaca dokuzlar kuralı kullanılabilmektedir. Buna göre baş %9, ekstremiteler %9, gövde ön yüzü %18, arka yüzü %18 ve alt ekstremiteler %18'er, genital bölge ise %1 alanı kaplayacak şekilde hesaplama yapılabilir. Bir diğer pratik hesaplama yöntemi avuç içinin %1 oluşturduğu yöntemdir. Bununla birlikte çocuklarda baş bölgesinin daha geniş, alt ekstremitelerin daha ufak yer kaplaması nedeniyle Browder şeması kullanılmaktadır. Bu şemada hastanın yaşı ile tutulmuş alan bölgeleri hesaplanarak total vücut yüzde alanı hesaplanabilir.
Yanık derinliğinin değerlendirilmesi ise toplamda 4'e ayrılmaktadır. Birinci derece yanıklarda epidermis sağlam ve eritem mevcutken, ikinci derece yanıklarda epidermis bütünlüğü bozulmuş ve buna bağlı bül gelişimi gözlenmiştir. Bu yanıklar ağrılıdır. Üçüncü derece yanıklarda dermisin tüm katları tutulduğu için deri sert, basık, soluk ve ağrısızdır. Tromboze damarlar görülebilir, klasik yanık eskarı görünümü görülebilir. Dördüncü derece yanıklarda cildin tüm katları, cilt altı yağ ve derin yapılar, kas ve tendonlar tutulacaktır ve kömürleşmiş bir görünümle karşı karşıya gelmek mümkündür. Yanık ünitesine sevk gerektiren yanıklar, 10-50 yaş arası yetişkin diyebileceğimiz hastalarda %20'nin üzerinde ikinci derece yanık varlığı, 10 yaş altında veya 50 yaş üstü hastalarda %10'un üzerinde ikinci derece yanık varlığı, her yaş hastada %5'in üzerinde üçüncü derece yanık varlığı, yanık şok resüsitasyonuna ihtiyaç duyan hastalar, yüz, kulak, el, ayak, genital bölge, perine ve büyük eklemler gibi özel alanları içeren yanıklar, elektrik yanıkları, kimyasal yanıklar, solunum yaralanması şüphesi, eşlik eden travma veya tedaviyi etkileyebilecek ek hastalıkların varlığı ve özel sosyal, duygusal ve uzun süreli rehabilitasyon müdahalesi gerektiren yanık hastaları olarak sıralanabilir. Yanıkta sıvı resüsitasyonunun erken başlaması çok çok önemlidir. Amaç sadece yanık yüzeyinden kaybı değil, sistemik göllenme ile kaybolan sıvıyı da yerine koymaktır. %20'nin altındaki yanıklar genelde oral hidrasyon ile tolere edilebilir sıvı kayıplarına yol açabilir. Yaşlı, çocuk veya özellikli yanıkları hariç tutmak gerekir. Sıvı resüsitasyonunda en sık kullandığımız formül Parkland formülü olup 4 çarpı yüzde yanık alanı çarpı ağırlık ile hesaplanır. Bu hesabın sonucunda bulduğumuz miktar hastanın 24 saat içerisinde alması gereken miktardır. Bu miktarının yarısını ilk 8 saatte, kalan yarısını sonraki 16 saatte uygulamak uygundur. Bunun haricinde ağrı kontrolü sağlamak, profilaktik mide koruyucu özellikle curling ülserlerine karşı uygulamak, gerektiği takdirde anksiyolitikler ve gerektiği takdirde nazogastrik tüp uygulamak gereklidir. Eğer hasta immobil kalacaksa DVT profilaksisi uygulamak gerektiği akılda tutulmalıdır. Cerrahi tedavide acil yapılması gerekebilecek tedavi 3. derece sirküler yanıklar için acil eskarotomi işlemidir. Acil eskarotomi ekstremitelerin her iki yan laterallerinde, gövdede ise özellikle nefes alıp verebilmeyi sağlamak için akciğerin genişleyebilmesini sağlamak amacıyla anterior aksiller hatları subkostal ve infraklaviküler alanlardan birleştirecek bir dörtgen şekilde uygulanmalıdır.
Yanık pansumanı farklı derecelerde farklılık göstermektedir. İkinci derece yanıklar için parafin emdirilmiş gazlı bezin üzerine serum fizyolojik ile ıslatılıp sıkılmış gazlı bez ve üzerine kuru bir gazlı bez veya ped uygulamak uygun olacaktır. Üçüncü derece yanıklarda ise öncelikle gümüş sülfadiazinli kremi bolca uyguladıktan sonra üzerine parafin emdirilmiş gazlı bez ve üzerine kuru gazlı bez ped uygulamak doğrudur. Fasyotomi uygulanmışsa fasyotomi alanlarına serum fizyolojik ile ıslatılıp sıkılmış gazlı bez ve üzerine kuru gazlı bez uygulamak doğru olacaktır. İleri cerrahi tedavi yanık merkezlerinde ve deneyimli cerrahlar tarafından yapılmalıdır. Tam kat ve derin kısmi yanıklarda erken eksizyon ve greftleme tercih edilmektedir. Yanık sonrasında 3 günden itibaren eğer hastanın genel durumu izin veriyorsa başlanabilir. Soğuk yanığı veya soğuk ısırması denilen tabloysa yanıkla benzer bir hasara yol açmaktadır fakat soğuk nedeniyle meydana gelmektedir. Özellikle vücudun distal uçlarında parmak uçları, burun ucu, kulak ucu, ayak parmaklarının uçları gibi bölgelerde meydana gelebilir. Bulguları soğukluk, soluk beyaz renk, batma yanma hissi, uyuşukluk, duyu kaybı, hareket kaybı ve eklem ağrısı şeklinde sıralanabilir. Tedavide ısıtma uygulanmalıdır ancak bu ısıtma aşamalı olarak yapılmalıdır. Bunun için ılık su içerisinde 15-30 dakikalık sürelerle hastanın hasara uğramış bölgesini tutarak yavaş yavaş ısınması sağlanmalıdır. Hızlı ısınma daha fazla, daha ileri hasara yol açabilir. Bununla birlikte ısınma sağlandıktan sonra hastada ağrı başlayacaktır. Bu nedenle oral ağrı kontrolü uygulanmalıdır. Etkilenen alanlara nazikçe temizlik, debridman ve lokal yara bakımı uygulamak doğrudur. Yaralanma üzerinden 24 saatten az geçmişse trombolitik tedavinin fayda edebileceği gösterilmiştir. Mümkünse hiperbarik oksijen tedavisinin de bu yaralanmalarda fayda gösterdiği bilinmektedir. Cerrahi debridman demarkasyon oluşana kadar ertelenmeli, 3 haftadan önce yapılması doğru olmayacaktır. Burada özellikle belirtmek istediğim halk arasında yaygınca inanılan karla ovalamak, sıcak suya sokmak veya ısıtıcıyla bölgeyi ısıtmak doğru uygulamalar değildir. Bu konuda anlatacaklarım bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.